Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün elimizde XPG Summoner mavi switchli mekanik klavyemiz var. Şimdi gelin bakalım hep birlikte bu klavyeyi inceleyelim. Anlatmaya başlamadan önce şöyle bir şey söyleyeceğim. Klavye gerçekten muazzama yakın. Tabi başta beklentim yoktu. Çünkü neden? Logitech bunun gibi böyle premium segmente adını rahatlıkla yazdırmış ve kendini kanıtlamış markalardan değil öncelikle. Çünkü daha taze taze bu işlere girdi. Tabi bu bundan 1,5 yıl önceydi. O yüzden alırken belli başlı şüphelerim vardı elbet. Ama şimdi klavyeyi genel olarak inceleyerek bu şüphelerimin ne kadar yersiz olduğunu ve uzun kullanım deneyimimi sizlerle paylaşacağım. Öncelikle switchlerinden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Klavyede Cherry MX switchler bulunuyor ve mavi Cherry MX'ler bunlar. Bunlarda hissiyat var arkadaşlar. Yani nasıl söyleyeyim? Bastığın zaman böyle bir tık hissiyatını alırsın. Çünkü bir mekanizma var. 2 milim bastıktan sonra o sesi duyuyorsun. O sesi duyduktan sonra anlaman gerek ki tuş bu basımı algıladı. Farklı switchler de var tabii. Bu blue switch. Şu an sesini duyuyorsunuz. Daha sesli, daha böyle sesli çalışan bir klavye. Örneğin Cherry MX'in kırmızı switchleri var. Red switchleri. Red switchlerinde ise ya yine aynı şekilde yine bir mekanik sistem var ama bu sefer arada o hissiyatı sağlayan, bu tık hissiyatını almanızı sağlayan şey yok. Ve onda basım 1.8 milimetrede gerçekleşiyor. Yani daha hızlı tepki alabileceğiniz bir klavye. Ama o 0.2 milim o kadar böyle dağlar değiştirmez. Diğer bir söylemek istediğim şey abi alüminyum yüzey. Bu gerçekten yani böyle hissiyatı bambaşka. Öncelikle onu söylemem lazım. Çünkü sana bu premium bir ürün aldığını hissettiriyor. Bunu bilmen lazım. Dokunduğunda o soğuk metal hissi direkt sana geçiyor ve bu farklı hissetmene sebep. Diğer bir artısına gelelim arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi ses tekerleği. Bu ya daha önce kullandığınızı bilmiyorum ama bunu kullanmak o kadar keyifli, o kadar böyle yani sana böyle sanki ufak bir hani DJ kabinindeymişsin hissi veriyor. Yani tam olarak birebir aynısı değil ama o hissi sağlıyor. Ve kullanımı aşırı rahat.
Bu şekilde yukarı doğru ittirdiğinde sesi açıyorsun. Bu şekilde aşağı doğru çektiğinde sesi kısıyorsun. Bu kadar kullanımı kolay. Burada bir tuş var. Multimedya tuşu olarak geçiyor. Direkt sessiz alıp sessizden çıkarmaya yarıyor. Şurada görmüş olduğunuz tuş. Onun dışında tam takım bir klavye bu. Yani numpad'leri de var. Üstte Fn tuş kombinasyonları yapabileceğiniz F tuşları da var. Bu klavye ile birlikte gelen, kutunun içerisinden çıkan ve bizim kullanmamız amaçlı gönderilen diğer ürünleri görelim arkadaşlar. Önce kutu içeriğinden çıkan diğer ürünlere bakalım. Burada görmüş olduğunuz gibi toplam 9 tane keycaps çıkıyor arkadaşlar. Keycaps nedir derseniz de switchlerin üzerine takılan ve basmamızı sağlayan tuşlar. Bu tuşlar da aynı baskı mantığıyla oluşturulmuş. Yani bu şekilde görmüş olduğunuz gibi tuşun üstüne kazınmış. Yani aynı kalitede, diğer orijinal tuşlarıyla aynı kalitede. Bu böyle ufak bir tatlılık XPG'nin bize yaptığı. Çünkü klavyenizi böyle kendinizce kostümize edebilirsiniz. Daha kişisel bir klavye kullanım deneyimi sağlayabilirsiniz. Bu olmasa olurdu. Olmuş, neden olmasın? Hani varken niye olmasın? Para veriyoruz.
Para, hep para, money, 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 hep bu.
Ekstra bir ürün almışız. Bu tüketici için her zaman artıdır. Ayrıyetten içinden bir de keycaps'leri çıkartmak için bu tuş çıkıyor. Mesela örneğin buraya alalım. Diyelim ki ben buradan W tuşunu çıkarmak istiyorum. Bunu bu şekilde bastırıyorum. Çektiğim zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar keycaps artık bunun üzerinde şu şekilde çok rahatlıkla çıkarabiliyorum. Örneğin bu gelen keycaps'ler kutu içeriğinden taktım. Artık W tuşum kırmızı. WASD için bunu yapabiliyorsunuz. FN tuşu için bunu yapabiliyorsunuz ki FN tuşu için olan gerçekten çok güzel. Üzerinde XPG'nin logosu var ya, bunlar aydınlatma, ışığı geçiriyor arkadaşlar. Diğer türlü yön tuşları için bunları yapabiliyorsunuz. Ben normalde kırmızı tuşlarla birlikte kullanıyorum. Çok daha şık ve çok daha güzel gözüktüğü kanaatindeyim. Ek ürünlerde bu kadar. Ayrıyeten bir de burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar stickerlar geliyor yanında. Bu stickerlar gayet kaliteli, gayet güzel gözüküyor. Aynı zamanda garanti kartı, kullanım kılavuzu, cartçurt falan bir şeyler var. O kadar önemli değil ama dediğim gibi stickerları kullanmak istiyorsunuz. Yine kutu içerisinden geliyor. Şimdi benim en sevdiğim ve bu klavyeyi alırken dikkat ettiğim, kesinlikle dikkat ettiğim diğer bir özellik arkadaşlar bilek desteği. Bilek desteğini şu şekilde göstereceğim size. Bilek desteği manyetik arkadaşlar. Manyetik olması birçok artıyı sağlıyor. Böyle hani klavyenizi sağa sola götürdüğünüz zaman ya bile işte klavyeyi götürdüm. Ayrıyeten Klavye desteğini götürdüğüm gibi değil. Hepsini tek bir parça halinde hareket ettirebiliyorsunuz. Ve bilek desteğindeki suni deri gerçekten etli böyle. Etli dedim böyle. Yani benim yastığımla denk yumuşaklığı, öyle söyleyeyim. Tabii şimdi uzun kullanım deneyiminden bahsettim. Bilek desteğinde beni rahatsız eden bir uzun kullanım deneyimini paylaşacağım. 1,5 yılda şu kenarlarında arkadaşlar, tam olarak gördüğünüz bu kenar yerlerinde, özellikle bakın şurada daha belirgin. Şuradan göstereyim. Bakın şu kenar taraflarında ufak ufak atmalar meydana geldi. Tabii bu suni deri ürünlerin hepsinde zamanla aşınma mutlak olacak. Ama dediğim gibi yani bileğinizi koyduğunuz zaman çok daha rahat bir kullanım sağlıyor. Bilek desteği bir artıdır ürünü alırken. Yani kullanmak istemiyorsanız bile o zaman çıkarıp yine bu şekilde kullanabilirsiniz. Klavyeyi premium segmente çıkartan diğer bir özellik arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi USB Through Pass var üzerinde. Yani şurada da görmüş olduğunuz gibi harici bir USB çıkış var. Buradan işte flash bellek bağlayabilirsiniz. Telefonunuzu şarj edebilirsiniz. Ayrıca 2.4 GHz alıcısı vardır. Mesela buraya takıyorum. Klavyeme aşırı yakın oluyor. Mouse'uma aşırı yakın oluyor. Bu şekilde alıcı ve kayıpsız bir kullanım sağlayabiliyorum. Bu yüzden bu da çok güzel. Kablosuna gelelim arkadaşlar. Kablosu gerçekten evimde kullandığım fiber kablodan daha kalın. Bayağı bildiğim böyle hani ütü fişi gibi, buzdolabı fişi gibi bir kablosu var. Bu güven veriyor. Örgü kaplama bir kablo. Kablonun kalitesi gayet iyi. Aynı zamanda altın kaplama USB uçlarımız var burada. Bu da gayet güzel bir özellik. Simgesi ve exit simgesi var. Şimdi kauçuklarına gelelim. Masaya koyduğum zaman şu şekilde diriyorum ama
Yeter yeter.
masa sallanıyor ama klavye yerinden hareket etmiyor. Bunu nasıl sağlıyor peki? Hemen buna bakalım. 4 tane köşelerde kauçuk pedler var. Bu pedler sayesinde masaya tutunuyor. İyi bir şekilde kaymıyor. Ayrıyeten şurada görmüş olduğunuz ayaklarda da ufak ped destekleri sağlanmış. Bu şekilde ayaklıkları açtığınızda da yine 4 pedin üzerinde duruyor. Bu şekilde yine kayma imkanı olmuyor. Ayaklarına gelecek olursak ayakları da yaklaşık böyle 1 santime yakın bir yükselti katıyor bu klavyeye, bir eğim oluşturuyor. Bu eğimle birlikte kullanımı daha rahat ve daha ergonomik bir şekilde kavuşuyor. Şimdi bilek desteğine gelelim arkadaşlar. Bilek desteğinde kauçuk pedlere ben daha çok önem veriyorum. Çünkü daha hafif olduğu için kayması daha olası ve daha muhtemel. Bilek desteğinde toplam tam tamına 8 adet.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
5'i yukarıda, 3'ü aşağıda olmak üzere geniş kauçuklara yer verilmiş arkadaşlar. Bu şekilde mesela bakın. Bilek desteğini koydum. Hiçbir şekilde oynatamıyorum. Gayet iyi bir şekilde tutunuyor. Klavyemiz 1000 Hz. Teknik detaylara gelecek olursam saniyede 1000 Hz'lik bir raporlama yapabiliyor. Bu da yani 1 milisaniyelik bir tepkime süresi olduğunu ortaya çıkarıyor. Oyunlar için, günlük kullanım için herhangi bir gecikme, bir takılma şu ana kadar yani 1,5 yıllık kullanım deneyimi boyunca hiç yaşamadım. Siz de yaşamayacaksınızdır büyük ihtimalle. Yani kronik sıkıntısını ben görmedim. Tabii Hani bazı ürünler, her ürün fabrikadan %100 bu doğrulukta çıkacak diye bir şey yok. Belki fabrikadan çıktığındaki bir hata varsa elbet sorun yaşayabilirsiniz ama bu tarafta da garanti size yardımcı olacaktır. Raporlama hızından da bahsettiğime göre switchlerinin kalitesi kıyaslayacak olursam switch piyasasının da nirvanası bu Cherry MX switchler arkadaşlar. Bu switchle gelmesi, ses tekerleğinin olması, klavyenin alüminyum bir yüzey üzerinde olması, kolaylıkla keycaps'lerin çıkarılıp değiştirebilmesi, yedek keycaps'lerin gönderilmesi, yatıslı bilek desteği ve RGB ışıklandırması bu klavyeyi gayet premium bir segmente konumlandırıyor. Rakipleriyle yarışabilmesini sağlıyor. Tabii ülkemizde XPG aşırı yaygın bir marka değil, aşırı bilinen bir marka değil. Genelde biz XPG'yi, RAM'leri, SSD'leri bunlarla tanıyoruz. Ama aslında XPG çok daha yaygın bir segmentte bütün bilgisayar ürünleriyle yarışmakta. Bu da onların çıkardığı tam boy bir klavyeydi. Işıklandırmalarını, RGB aydınlatmasını görelim. Yazılım ve firmware güncellemesiyle birlikte bakalım klavyenin kalan özelliklerine. RGB ışıklarına bakıyoruz klavyenin. Fn tuş kombinasyonuyla burada zaten kullanabileceğiniz tuşları kendisi aydınlatıyor. Bu çok güzel bir özellik. Örneğin mesela şu an aydınlatmasını görüyorsunuz. Kamerada bir titreme olabilir. Bu kameranın FPS'i ve ışıkların FPS ile alakalı. Yani siz aldığınızda böyle titrek bir görüntü görmeyeceksiniz. Şimdi mesela buradan parlaklığını kısabiliyorum. Biraz daha az açıyorum. Ve şu an gayet aydınlık bir ortamdayım. Buna rağmen ışıklar bu şekilde gözüküyor. Farklı efektler var. Yukarı doğru. Sonra şuradan farklı modları var. Bu şekilde. Aynı zamanda şimdi yazılıma bakalım. Yazılımda da bütün detaylarıyla size klavyeyi anlatacağım. Klavyenin uygulamasını bu site üzerinden indiriyoruz. Kendi XPG'nin orijinal sitesi. Ben yine açıklamada bu linki vereceğim. Buradan rahatlıkla indirebilirsiniz. Buradan Download'a tıkladığımızda zaten indirme klasörümüze geliyor. Açtığımızda da bu şekilde bir arayüzle karşılaşıyoruz arkadaşlar. Buradan senkronizeyi açmadan belli başlı efektler arasında gezinebiliyorsunuz. Ama tabi buradan senkronizasyonu açtığınızda gördüğünüz gibi ona yakın efektle ve buradan kendiniz ayarlayarak işte gradyanını, aralığını, parlaklığını, açısını, hızını olabildiğince farklı şekillerde kostümize edebiliyorsunuz. Oyuncu klavyesi tabii ki ışıklı mışıklı olacak yani RGB'siz oyuncu klavyesi alınır mı? Yani o ışık yanacak kardeşim. Ayrıyeten belirtmek istediğim yine çok önemli bir şey arkadaşlar. Klavyeyi aldığınızda firmware'i güncel gelmeyecektir büyük ihtimalle. Burada ayarlar tuşuna bastıktan sonra görüyorsunuz, bakın burada firmware yazılım güncellemesi mevcut. Bunu mutlaka ama mutlaka yapın arkadaşlar. Hem efekt sayınız artıyor. Aynı zamanda klavye 7 renkten RGB'ye dönüyor. Çünkü ilk çıktığında 7 renk olarak çıkmıştı. Sonradan RGB desteği kazandı bu klavye. Aynı zamanda yazılımda Türkçe dil desteğinin olması da büyük bir artıdır.
Ver emekleri, ver emekleri, ver. Seyirciler bir de top göndermişler, top.
Bunu da artı noktasında yazabiliriz. Tabi çeviri çok muhteşem değil ama buradan da makroları ayarlayabilirsiniz. Kaydı başlatıp istediğiniz makroyu istediğiniz tuşlara atayabilirsiniz. Yazılım desteğinin olması da her zaman bir artıdır. Şimdi son olarak fiyatına gelecek olursak arkadaşlar, şu an benim Akakçe'de görebildiğim en uygun 3825 lira ama tabii ki kesinlikle bu klavye 3825 liralık bir klavye değil.
Anasının Evet.
Hiçbir klavye 3825 liralık bir klavye değil. Tabii şu an stoklarda bulunmadığı için fiyatı görüyorsunuz zaten. Şu son 3 ayda aldığı hal bu. Kesinlikle bu fiyattaysa almanızı da önermiyorum. Ama hani 1800 liranın aşağısında bir bantta gayet tercih edilebilir, kullanılabilir. Üst düzey kaliteli bir marka klavyedir. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu sayede her hafta güncel içeriklerimden haberdar olabilirsiniz. Ayrıyeten incelememi istediğiniz veya bakmamı istediğiniz ürünler varsa da bunu yorumlar kısmında belirtirseniz ben de detaylı bir şekilde o ürünlerin araştırmasında, tedariğinde bulunurum. Şimdiden güzel yorumlarınız ve iyi dilekleriniz için herkese teşekkürler. İyi günler.